Merhaba arkadaşlar. Nisan ayı ikinci kolim geldi. 2 gündür beni bekliyor açılmayı. Evet, kampanyalı ürünlerimiz var. Her koli ayrı bir heyecan. Ayrıca geçen kolimde şey vardı, parfüm tester seti vardı 125 TL'ye 20 TL olarak aldım. Bu siparişimde de sabun setim var. Evet, ürün korumamızı aldım. Arkadaşlar bu benim 275 TL puanı tamamladığım için hediyem bu çok amaçlı temizleyicimiz büyük boyu. Hediye geldi. Bir tane bu, bir tane de bulaşık deterjanı olması lazım. Evet, bulaşık makinesi deterjanı 275 TL puana bu ikisi hediye geldi bana. Bulaşık makinesi deterjanı ve çok amaçlı temizleyicimizin büyük boyu 1 litresi. Onları şöyle bırakayım. Evet, numunelerimiz gelmiş arkadaşlar. Şöyle keratin serisinin ve at kestanesinin bunlar da. Evet arkadaşlar, bu da yeni rolonumuzdu. Bu ay çıktı. Yenilendi daha doğrusu. Evet. Bunu da deneyeceğim bakalım. Merak ediyorum. Evet, çörek otu şampuanım her siparişimde var. Çevremdeki kişiler de gerçekten çok memnun kullanıyorlar. Bu da sipariş kuru ve yıpranmış saçlar için. Evet, bu da sipariş mine çiçeği duş jeli. Arkadaşlar bizim farmasi ürünlerimizi alerji hastaları da kullanabiliyor. İçinde tabii içindeki bir bitki alerjisi yoksa benim bir yakınım alerji hastası ve sadece bizim ürünlerimizi kullanabiliyor. Arkadaşlar çay ağacı sabunumuz kampanyadaydı. Kaçırmadım. 10.70 kuruşa geldi bize. Çay ağacının biliyorsunuz antiseptik özelliği de var. Bugünlerde el temizliğimiz çok önemli. Ellerimizi sabunlarken ayrıca dezenfekte de etmiş oluyor. Çay ağacı sıvı sabunumuz kampanyalıydı. Evet arkadaşlar, bu da %80 alkollü sprey kolonyalarımız. Bu da limonlu olan. Bu da indirimdeydi, kampanyadaydı. Onu da kaçırmadım. Arkadaşlar geçen hafta sonuna özel çay ağacı. Çay ağacı zaten çay ağacı ürünlerinde kampanya vardı. Ve diş macunu da kampanyalıydı. Ondan da 2 adet aldım. Kaçırmadım. Bu da diş eti problemlerine, ağız kokularına ve dişteki ağızdaki aflara iyi geliyor. Çay ağacının antiseptik özelliği olduğunu söylemiştim. Çok güzel bir diş macunumuz kampanyalıydı. Hiç kaçırmadım. Onu da değerlendirdim. Arkadaşlar bu da sepet altı. Yani bize özel indirimliydi. 12.90 olması lazım. Isıtıcı masaj jeli. Bu da ısıtarak kaslarımızı rahatlatıp gevşetiyor. Ağrılarımızı daha çabuk geçiriyor. Bunu da kendim için sipariş verdim.
Arkadaşlar evet, geçen hafta sonu özel pas kireç temizleyicimiz indirimdeydi. Onları da hiç kaçırmadım. Çok güzel, kimyasal olmadığı için elimizle eldivensiz bile kullanabiliyoruz. Çaydanlıklarımızda, fayansımızda, dez aralarımızda, tuvaletimizde, lavabolarımızda her yerde kullanabileceğimiz bir ürün. Güvenle çok güzel. Ben çok memnunum. 2 tane sipariş verdim. Kampanyaları hiç kaçırmadım. Evet, bu da 125 TL puana ben parça parça verdim bu ay yine siparişimi. Kampanyalardan faydalanmak için. Evet, şöyle kızımdan yardım alayım açmak için sabun setimizi de. Evet, bu sabun setimizde 125 TL puana 20 TL idi. İçinde 4 çeşit sabunumuz var. Şöyle açayım onu da. Minik minik kalıplar halinde. Ben çok seviyorum. Yani müşterilerimize denettirmek için de çok ideal bir sabun. Yani kalıp, küçük küçük kalıp olması. Açabilirsem. Çok ince olduğu için kağıdı açamadım. Evet. Şöyle. Arkadaşlar bu beyazlatıcı serimizden, White serisinden şöyle minicik minicik kalıpları var. Şöyle müşterilerimize denettirebiliriz tester şeklinde. Onun için de çok avantajlı. Onun için de bunu almak istedim. Parfüm setim, tester setimiz de çok önemliydi. Şöyle bu da Aynı Sefa serimizin kuru ciltler için çok güzel kokusu, kapağını açınca hemen burnuma geldi. Çok güzel kokuları var. Beşer kalıptan oluşuyor şöyle. Bu da çay ağacı sabunumuzun. Şöyle minicik minicik. Bunların da çok güzel kokuları var. Ben çok seviyorum bunların kokularını. Evet, benim vazgeçemediğim inci tozu sabunu. Bu da her cilt tipi için özellikle kırışıklık giderici özelliği var. Berraklaştırıyor. Bunun da çok güzel bir kokusu var, vazgeçemediğim. Evet, şöyle 4 adet sabun. Bunlar 125 TL'lik alışverişe 20 TL'ye geldi. Aldık. Güzel avantajlı bir paketimizdi. Arkadaşlar görüyorsunuz, üye olduğunuz zaman çok avantajlarını, evet, bunlar da hediyelerim, şöyle görüyorsunuz. Bakın sabunlar avantajlı. Bunlar hediyelerim. Mesela bunlar çok indirimli ve güzel. Yani piyasadaki diğer ürünleri, diğer sabunları, hele antiseptik olan sabunları böyle dezenfekte edici. Fiyatları çok yüksek. Bunlar hem bitkisel hem Türk malı. Arkadaşlar üye olduğunuz zaman hem avantajlarından hem Türk malı hem bitkisel hem avantajlı hem hesaplı Ürün kullanacaksınız. Hem de üstüne hediyeler kazanacaksınız. Farmasi ürünlerini mutlaka denemelisiniz. Yani denediğiniz zaman ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız. Ürünleri kullandıkça göreceksiniz onların kalitesini, güzelliğini. Ben vazgeçemiyorum zaten. Kaç yıldır kullanıyorum. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Üye olanlara da benim üyem olursanız bir katalog, 3-4 tane numune ve küçük bir tane hediye ücretsiz adresinize gönderi yapıyorum. Üye olup sizler de bu kampanyalardan faydalanın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese hayırlı günler diliyorum.